Arkadaşlar çalışmasak bir bardak süt vermiyorlar vallahi. <laughs> Dediğimiz bazı yerlerde bu otu patozdan geçirip saman haline getirirler ve o tamamen
Saman.
Tabii tabii diyor.
şeyini zararlıdır.
Zararlı hayvana.
En doğrusu budur. Hani bazen bir ölçü işletmeyle ilgili fikir verir derler. Bu basit bir ölçü ama burada işin düzgün yapıldığını görüyoruz.
Evet.
Tebrik ediyoruz. Maşallah. Hadi bakalım.
Evet, tabii.
Vatandaşımız
O kooperatifin mi?
makinesini aldık biz bunu yapan makinesini. Vatandaş getirdi. Paket yaptı. Hiç bozulmadan en sağlıklı şekilde yemeden tartışılıyor.
Bu evet.
İneğin memesinden
Doğrudan süt odasına.
Otomatik, evet.
Gel bakalım kaç ton bu?
Vali Bey'in yanına geçerseniz sizi de alalım.
Kaç ton?
Sayın Valim içeride.
içeride Ton.
Kaç ton bu?
Bir ton var.
3 tonluk bir ton sütü var şu anda.
Oo, var şu anda süt.
Sabah akşam iki gün.
Kaç güne bir gelip alıyorlar?
Günlük.
Günlük geliyorlar. Çok güzel. Tebrik ediyorum.
Tartısı var, tartısı var.
Hacıların ve Burdur'un şampiyonu. Şampiyonu. Tartısı var, ölçüsü var.
Bakterisini ölçülüyor.
Evet.
İşte karşıya geliyor, hazırlanıyor. Onlar sağılırken.
He.
Onlar bitince ona takılıyor 10 tane.
Evet.
Şampiyonlar
Şampiyon hangisi senin?
Şampiyonlar şampiyonlar.
Diğer
Çiftlerimiz aynı
Başımda. Kendi çıktı, yandan çıkması olsun.
Sayın Valim, 10 kişiden fazla vatandaşımızın bu sistem var köyde.
10 kişiden fazla.
Evet, hazır sağım sistemi eldeyken çıkış sistemi.
Köy grubu yukarıda. Pedok pedok sıra sıra hayvan.
Besi de yapıyor musun?
Hayır, hayır. Sağ. Hayır, hayır, hayır.
Doğa doğru.
Hemen ayrı.